Her karanlıktan sonra mutlaka güneş doğuyor. Sabah oluyor.
Sayende.
Bir dakika, ağzından ilk defa iyi bir şey mi çıktı, bana mı öyle geldi? Hayır, çünkü tanıştığımızdan beri ne sapıklığım, ne korumalığım, ne çocuk kaçırdığım kaldı da.
Ya ben seni böyle haksız yere yargıladığım için çok üzgünüm. Çok mahcubum sana karşı.
Dert etme. Problem değil.
Senin sayende hem Yusuf'um kurtuldu hem de ben katil olmaktan kurtuldum. Çok sağ ol.
Yani kim olsa aynısını yapardı.
Yok. Yapmazdı. Bana hayatım boyunca kimse böyle davranmadığı için ben seni anlayamadım. Tekrar kusura bakma. Çok borçlandım sana karşı.
Yani şimdiye kadar sana kimsenin böyle davranmadığı belli. Baksana, iyiliği borç sanıyorsun.
Martı yok ama.
Gelirler şimdi.
Ah!
Ha, geldiler bile.
Yusuf'umu bayağı özledim. Gitsek mi artık?
Tabii ne zaman istersen gidebiliriz.
Ferhat abi. Ya ablam dün Sude'lerde çok içti. Bu sabah oldu hala ayılmıyor. Al bak. Bak. Birazdan babam arar şimdi bak ortalık karışacak. Ne yapayım ben bunu hastaneye falan mı götüreyim?
Hiçbir yere götürme. Beni bekle.
Tamam abi ama çabuk gel ne olur.
Tamam oğlum, arabadayım. Konum at, geliyorum hadi.
Tamam hemen atıyorum.
Ceylan, seni hastaneye taksiyle göndersem. Çünkü acil buraya gitmem lazım. Sağlıkla ilgili bir konu. Yoksa hayatta böyle bir şey istemem senden.
Şimdi sağlıkla ilgili deyince acaba ben de mi gelsem diye düşündüm. Belki arkadaşına bir yardımım dokunur. Sana olan borcumu da az biraz ödemiş olurum.
Bizim aramızda borç diye bir şey yok. Onu bir kaldıralım. Tabii olur yani. İstersen. Teşekkür ederim.
Baksana ya.
Niye ona bakıyorsun sen?
Ay bilmiyorum, eski sevgili stoklanır ya arada.
Oho! Ya babam gardiyan gibi göndermiş olabilir ama ben sizdenim. Bu ne sıkıcılıktır ya. Ben eğleniriz falan sanmıştım.
Bak şimdi buna.
Aa yok, bu daha güzel.
Değil mi?
Bu daha.
<laughs> Daha...
Bunu koy.
Abla. Sen öyle babama kızıp çıktın ama ben senin asıl derdini biliyorum. Ne oldu? Yüz vermedi mi Ferhat?
Yok saydı beni. Erken geldim, evine gittim, yüzüme bile bakmadı.
E unutmuştun hani sen.
Unutamamışım.
Yani seviyorsan git konuş derler. Al karşına güzelce konuş. Anlat duygularını ya.
Konuşacağım zaten. Buraya gelmeden defalarca aradım, açmadı. Takmıyor beni, kaçıyor benden.
Ya babandan çekiniyordur belki.
Ben onu nasıl yola getireceğimi biliyorum.
Bak bak ben biliyorum bakışı.
Madem canınız sıkılıyordu küçük bey, o zaman ablana yardım edeceksin.
Ne var aklında?
Sude, sen şimdi evdeki bütün boş şişeleri buraya getiriyorsun. Sen de ablana Ferhat'ı getiriyorsun.
Aa, <laughs> güzel plan.
Beni karıştırmasak.
Seni karıştırdık bile.
Beni karıştırmayalım.
Özgür, seni karıştırdık.
Al işte. Bak beni de tiyatronuza dahil ettiniz ama dua edin başıma bir şey gelmesi. Sonra bana patlayacak Ferhat abi biliyorum.
Ay amma çok konuştun sen de.
Geldi.
Tamam tamam. Selam.
Selam. İçeride mi?
İçeride. Gel.
Abi neredesin ya gözünü seveyim. Bak bizim bu kızla harbi işimiz var ben sana söyleyeyim.
Bekle bekle. Ben tutayım onu. Geldim. Geldim. Gel.
Ferhat.
Sakın bırakma beni. Geleceğini biliyordum.
Nabzı normal, ateşi de normal. Pek ciddi bir şey yok gibi görünüyor. Seni tanıdığına göre şuur da açık.
Çok kötü.
Bence biz en iyisi bir eczaneye gidelim. Ben vitaminli serum karması yapayım. Birkaç saate toparlar.
Tamamdır.
Sen yatmadın mı?
Seni bekledim.
Uyusaydın.
Neredeydin? Bekri. Endişelenmeli miyim?
Ne gibi?
Bir tuhaflık var sende Bekri.
Muteber bak, muhabbetin sırası değil. Yarın çok işim var. Müsaadenle biraz dinleneceğim, tamam?
Bu saatlere kadar dışarıda olduğuna göre çocuklarınla ilgili ne yapacağını düşünmeye vaktin olmuştur.
Yo, olmadı.
Öyle mi?
Öyle. Ne Devrim, ne Özgür, ne sen hiçbiriniz gelmedi aklıma biliyor musun? Müsaadenle.
Bekri. Çocuklarım için dünyayı yakarım diyen sendin. Öfkeyle kalkıp zararlı oturma yine. Bunu bir düşün bence. Günaydın canım.
Günaydın. Buyurun. Hala gelmediler mi? Ferhat neredesin sen? Geceden beri sana ulaşmaya çalışıyorum. Neredesin sen?
Farkında değilim abi. Ama her şey kontrolüm altında, merak etme. Çocuklar benimle. Seninki boğazı özlemiş, bir kahvaltıya götüreceğim onları şimdi. Sonra getireceğim sana.
Afiyet olsun bakalım. Bak bugün çok önemli bir gün. Çocuklar eve geldikten sonra buluşacağız.
Tamamdır abi, haberleşiriz.
Hadi.
Boğaz'a kahvaltıya gidiyorlarmış. Muteber, Devrim hakkında söylediklerinde çok haklısın. Ben biraz fazla üstüne gittim çocuğun. Ama düzelteceğim.
Çok sevindim. Özgür'ü de ihmal etme ama.
O konuda da bir şeyler düşünüyorum tabii. Ama önce Devrim.
Bekri, sen de farkındasın zaten. Evden çok uzaklaştın. Ama bu çocukların babaya da ihtiyacı var.
Muteber, bu evi de ailemizi de sen ayakta tutuyorsun. İyi ki varsın. Afiyet olsun. Hadi bakalım.
Ben şu serumu halledeyim. Sonra artık hastaneye dönmem gerekiyor.
Çok bile durdun zaten. Ben bırakayım seni, gel.
Yok, hiç gerek yok. Siz başından ayrılmayın. Birkaç saate toparlar zaten. Ben kendim giderim.
Yok öyle olmaz. Ben Arif'e bıraktırayım seni.
Kıyamadın değil mi bana? Özel hemşire mi tuttun?
Hemşiren değil o senin.
Kim o zaman? Kimsin sen?
Ben artık gideyim.
Gel Ceylan, ben geçireyim seni. Ceylan, beni bir dakika kapıda bekler misin? Ceylan, bunu benim için arkadaşıma götürür müsün?
Ne gerek vardı?
Gerektiğinden değil. O gün mahalleye seni almaya geldiğimde arabaya bindi Yusuf. Çok mutlu oldum. Ya belli ki arabaları seviyor. Ben o yüzden hediye etmek istedim.
Çok teşekkür ederiz ama ben böyle delilere alışsın istemem.
Ya alışacağı bir şey yok. Yani bu seferlik kabul et. Daha yeni açtı gözlerini. Başucunda benden bir hatırası olsun istiyorum. Lütfen.
Bayılacak.
Kim bu kadın?
Vallahi bilmiyorum ama kesin anladı numara yaptığını.
Bu arada Devrimli Özgür, Bekri Vezirli'nin çocukları. Sen de bu vesileyle tanışmış oldun.
Hiçbir şey yok. Merak etme.
Farkındayım. Farkındayım.
Çok sağ ol. Teşekkür ederiz her şey için. Arif. Buyur abi. Ceylan Hanım'ı hastaneye kadar eşlik eder misin? Tabii abi. Buyurun.
Sağ olun.
Hareket etme. Gönder silah. Gönder. Arif al. Al bunu. Gel lan gel.
Dayanın.
Ceylan gözünü seveyim yavaş. Ne olur yavaş.
Geldim.
Ne olur yavaş.
Geldi. Geldi abla sen alkolü çıkar oradan. Tamam. Bir de bez var onu çıkar. Tamam. Bana ver temizleyeceğim.
Tamam al.
Tamam.
Ah canım benim, ah canım.
İyiyim, iyiyim ben.
Bir tane daha ver.
Tamam. Al. Ceylan gözünü seveyim, öyle olacak şey değil bu. Arayalım ambulansı, hastaneye gidelim lütfen Bekri.
Olmaz, ambulans olmaz.
Nasıl olmaz?
Ambulans olmaz, insanların bilmemesi gerekiyor Dilara.
Bana bıçak lazım. Çakmak lazım bir de çakmak. Tamam. Al. Ver bir tane daha. Ver.
Hay Allah'ım ya, hay Allah'ım ya. Ah canım benim, ah canım benim.
Hadi hızlı olun. Geldim. Abla sen şimdi onu alkolle.
Evet, ver.
Kurşunu çıkaracağım.
Kurşunu mu çıkaracaksın?
Kurşunu çıkaracağım, ver.
Ne oluyor böyle ya?
Ver.
Al.
Hazır mısınız?
Hadi. Yap.
Biraz acıyacak.
Yap. Hadi.
Tut, elimi tut canım, elimi tut.
Hadi.
Az kaldı. Çıktı.
Ver. Ver kurşunu.
Bunu da alkolle. Çok fena oldum, bayılacağım galiba.
Dilara sen dışarı çık hadi.
Hayır, hiçbir yere çıkmıyorum.
Dışarı çık, iyiyim ben hadi.
Çıkmayacağım Bekri, yanından ayrılmayacağım, tamam mı?
Abla bez ver bana. Bez ver.
Aa.
Peki Bey. Ben şimdi iyice bastıracağım bunu. Eğer kanama durmazsa dikiş atacağım.
Tamam. Sağ ol. Hayatımı kurtardın.
Hayati bir yerden vurulmadınız.
Sayende vurulmadım. Eğer sen fark etmeseydin kendi mekanımda kafama sıkacaktı adam. Peki sen nasıl anladın?
Adam geldiğimizden beri aynı bardağı silip silip duruyordu.
Eyvallah. Ceylan Hanım, sana borçlandım.
Yok Bekri Bey, bana bir borcunuz yok sizin.
Var. Sana bir can borcum var. Söyle, ne yapabilirim senin için? Hadi. Hadi.
Ceylan'ın işe ihtiyacı var Bekri.
Abla.
Ne? Konuştuk zaten bunu. Çocuğunun başına gelenleri biliyorsun. Babası yapmış.
Ne?
Evet.
Ulan şerefsiz. İcabına bakarız. Çocuklara söyleriz, hallederler.
Yok yok. Benim oğlumun sağlığı için onun şu an yaşaması lazım.
Peki. Yaşasın.
Anlatsana Ceylan, hadi.
Hadi.
Aslında benim çok para ihtiyacım var Bekri Bey.
Tamam, tamam, para işi kolay. Sen ne kadar istiyorsun hemen halledelim.
Yok, ben para istemiyorum sizden. Zaten tedavinin ne kadar süreceği belli değil. Kimseye mahcup da olmak istemiyorum. Benim için en iyisi çok para kazanabileceğim bir iş bulmak.
Peki. Peki. Madem para yardımını kabul etmiyorsun, Tam sana göre bir iş var. Ama epey riskli ve tehlikeli bir iş.
Ben bir anneyim. Oğlumun sağlığı için ne gerekiyorsa yaparım.
Abi nasıl oldun? Durumu nasıl?
İyi merak etme, kurşunu çıkardım.
Hayati tehlikesi yok.
Çok şükür.
Yavaş.
Ne yaptınız adamı?
Gerekeni yaptık abi, sen merak etme. Şu an yorma kendini. Kitledik adamı. Var mı yapılacak bir şey?
Ferhat,
Söyle abi.
Ceylan Hanım artık bizimle çalışacak. Ha, bizim kaçak ortaya çıktı.
Kim o abi?
Ha bir de yürek yemiş gibi beni arıyor. Cengizhan Efendi, seni evinde aradık, iş yerinde aradık, hiçbir yerde bulamadık. Merak ettik, nasılsın?
Turp gibiyim Bekri. Çok şükür ailem, sevdiklerim. Hepsi güvende. Asıl seni sormalı.
Hatırını sormak için aradık, bulamadık. Lakin bu bulamayacağız anlamına gelmez. Artık hangi fare deliğine saklandıysan.
Fare deliğinde değilim. Kış uykusunda hiç değilim. Aksine tetikteyim. Bence sen de bu aralar sağlığına, sıhhatine dikkat et. Kendini ihmal etme.
Niye aradık şimdi bu adam bizi?
Belli ki bir pislik peşinde abi.
Ya bırak, ateş olsa cürmü kadar yer yakar.
Öyle de bunun ateşiyle ilgisi yok. Birine güveniyor belli.
Doğru söylüyorsun. Birine güveniyor. Ben bunun kafasına sıkmadan rahat edemeyeceğim. Belli. Bastı beni burası Ferhat. Hadi biraz aşağı inelim.
Gel abi.
Bekri'yi vuracaksın. Dediğim gibi ben seni koruyacağım. Hiçbir şey olmayacak.
Oğlum, soda ver.
Tabii efendim.
Bu Cengizhan meselesinde haklısın. Dikkat etmek lazım.
Tedbirli olmakta fayda var abi. Doğru söylüyorsun.
Yalnız Sadık bak burada bir ışık daha vardı. Karanlıkta kalıyor. Ha. Ha. Aa, bak açmazsam bozulurum ha. <laughs> Ceylan. Ne oldu hayırdır? Aşkım ne oldu sana?
Abla konuşabilir miyiz? Yusuf hiç iyi değil, yardımına ihtiyacım var.
Tamam. Gidelim kulise konuşalım. Ay ne oldu ama bir anda iyiydi. Gülüp oynuyordu Yusuf. Ha? Neyse gel kulise geç. Geç. Gel otur bakayım şöyle. Gel. Ne oldu? Anlat. Ha.
Abla Necmi'nin yaşayıp yaşamayacağı belli değil. Yaşasa da Yusuf'a böbrek verip vermeyeceği de belli değil. Donör listesi de uzun. Bu akıllı ilaç denilen şey Türkiye'de yokmuş. Gelmesi çok fazla zaman alabiliyormuş. Yani benim ne yapıp edip para bulup bu ilacı bir şekilde getirmem gerekiyor.
Tamam.
Ya. Abla sen bana yardım edebilir misin? Ben çalışıp öderim sana.
Ceylan o nasıl söz? Canım benim. Tabii ki. Ay o nasıl laf öyle? Güzelim benim. Bak Yusuf benim de canım. Ben ona istediğin şeyi, istediğin ilacı getirtirim. Hatta hostes arkadaşım var bir tane, yanında mı reçete?
Yanımda.
Heh, çekelim fotoğrafını gönderelim ona. O hemen bulur getirir. Ha? Heh, tamam.
Abla çok sağ ol.
Ay, ne demek Ceylan, ne demek? Ayrıca bir daha öyle para lafı falan etme, parçalarım seni. Aa, Yusuf için değil bir tane ilaç, onun için ilaç deposunu getirtirim ben. <laughs>
Abla teşekkür ederim abla, çok sağ ol.
Canım benim. Lütfen artık dert etme kendini. Çözemeyeceğimiz şey yok, tamam mı?
İyi de korkuyorum abla. Doktor süreç uzayabilir dedi.
Sen artık yarını düşünme. Bugünü kurtarmaya çalışalım. Bekri'den de yardım isteriz.
Yok abla, ben Bekri Bey'den para isteyemem. Hem dediğim gibi süreç ne kadar sürecek bilmiyorum yani. Mahcup olamam kimseye. Benim tek seçeneğim oğlumu yaşatabilmek için çok para kazanabileceğim bir iş bulmak.
Tamam Ceylan, tamam. O zaman gidip Bekri'yle bunu konuşuruz. Bu iş meselesini. Anlaştık mı? Gel.
Bunun ne işi var burada?
Benim bilgim yok. Dilara'yı görmeye gelmiş.
Ha.
Bekriciğim. Mua. Mua. <laughs> Canım, biz Ceylan'la seninle bir şey konuşmak istiyoruz. Şimdi şöyle, Ceylan'ın acil desteğe ihtiyacı var.
Dilara, biz bu meseleyi seninle konuştuk. Ve benim sinirim hala geçmiş değil. Daha fazla üstüne konuşmaya gerek yok. Tamam. Hanımefendinin ne ihtiyacı varsa elbette karşılanır. Ama onun yeri burası değil. Onun yeri senin annenin yanı. Kapatalım.
Abla, ben gideyim.
Canım şöyle yani konuşuruz. Bana da bir haber gelsin.
Arif koş! Lan!
Bekri! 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 Bekri canım! Bekri! Bekri canım! Canım iyi misin? Ambulans ara, hemen hastaneye gideceğiz.
Hastane olmaz. Ambulans olmaz. Bizim doktor çağır gelsin çabuk.
Bekri delirdin mi sen Allah aşkına, gözünü seveyim haline bak, hastaneye gidelim. Lütfen.
Dilara sakin. Sakin iyiyim ben. Hadi hadi kaldırın beni hadi.
Hayır, hayır en azından doktor gelene kadar lütfen gözünü seveyim lütfen lütfen. Bekleyelim Bekri, çok fena, ne olur çok geç olmasın, gidelim hastaneye Bekri.
Abi, doktor cevap vermiyor.
Bekri lütfen. Lütfen canım benim lütfen.
Sen yapabilir misin?
Neyi?
Kurşunu. Sen kurşunu çıkarabilir misin?
Ben daha önce yapmadım ama sanırım yapabilirim.
Yap o zaman.
Ne yapacağız? Tamam hadi taşıyalım o zaman oraya. Hadi yavaş. Hadi yavaş.
Peki.
Yavaş.
Tamam canım, canım kalk.
Yavaş
Tamam iyiyim, iyiyim. İyiyim.
Tamam.
Bana o adamı getir. Bana o herifi getirin.
Olur. Tamam gel.
Bana kalem kağıt lazım eczaneden alınacaklar için.